Bugün burada Reygras kaba yem tohumu dağıtımı projesi için toplandık. Projenin asıl amacı şu: hayvan üreticilerine verdiğimiz tohumla birlikte girdi maliyetlerini düşürerek onların gelir kısmını biraz daha arttırıp onlara ekonomik anlamda destek sağlayabilmek. Bu bağlamda Tarsus Süt Üreticileri Birliği'ne bağlı kayıtlı yüz bir üreticimizle yapmış olduğumuz bir çalışma oldu bu. Bu çalışmayla birlikte e, halk arasında süt otu olarak bilinen bu tohumu biz e, dağıtmış bulunuyoruz ve kendi üreticiler kendi alanlarında e, tohumlarını kendileri ekip ondan sonra e, kendileri yetiştirip ve bunları biçip kendilerine uygun şekilde ister yaş ot olarak, ister silaj olarak, isterse de kuru ot olarak hayvanlarına yediriyorlar. E, bu tohumdan e, gelen bitkinin içerisinde enerji ve protein oranı oldukça yüksek olduğu için hayvanların da et ve süt üretimleri daha da artıyor ve kaliteli hale geliyor. Bu da artı bir avantaj sağlıyor çiftçilere.
Ee, biz bu projeyi dört yıldır beri Mersin Büyükşehir Belediyesi ile beraber yürütüyoruz. Üreticimize katkı ve girdi maliyetlerini düşürmek için güzel bir proje. Bu projede e, üretici de karşılığını buldu çok şükür. Bu proje kapsamında yüz otuz dokuz köydeki Tarsus Süt Üretici Birliği üyelerinin tamamına tohum dağıtıyoruz. Tohum ovada, sulak bölgelerde altı kere biçim oluyor. Dağlık bölgede üç kere. Bu ekip sayesinde, bu proje sayesinde kesif yemin kullanılması daha az oluyor. Az olduğu için de girdiler düştüğü için üreticiye bir destek oluyor. Bu desteklerin inşallah daha devamı gelir. Daha nice güzel projeler yaparız. Üreticilerimizin adına tekrardan teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Re- Reygras tohumundan çok memnunuz. dört senedir aynı başkanımızın dediği düzeyde gerçek çok faydasını görüyoruz. Vahap Başkanıma çok çok teşekkür ederim. Hayvanların yemi şey düşüyor. Ee, yani temsil ayda bir ton yemi alıyorsak yedi yüz kiloya düşüyor. üç yüz, üç yüz elli kilo aşağıya düşüyor. Bu otun faydasını çok görüyoruz. Mesela günde iki sefer yem veriyorsak bir sefer veriyoruz. Onu da yarım veriyoruz. Bu süt oranı daha yükseliyor. Ekonomik olarak çok faydasını görüyoruz.
Çünkü niye derseniz çok şeyini verimli bir bitki.
Süt verimine, et verimine çok iyi geliyor. Biz de her yıl bunu almaktan mutluyuz. Kaliteli bir tohum. Herkese tavsiye ederim ekmesini. Ve ekonomik anlamda büyük katkısı var bize. Hem süt bakımından hem et bakımından faydalanıyoruz. Bu olmasaydı hem yemi çok alacaktım hem saman çok alacaktım. Maddi yönden çok zarar görecektim.